Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Skye karakterini oynayacağız. Dereceli maçta değiliz. Bir anda dereceli maçtayız diye isim geldi ama. Normal game'deyiz. 5 kişi ekiple girdik.
Gelsene bakayım.
Heh kanka.
Şöyle araştırayım oğlum seni.
Kanka dümdüz ya, kütük gibi.
Oğlum çok büyük lan karakter.
Evet harbiden.
Dur bakayım. Balık et.
Bizim oradaki oduncu abi gibi.
Hadi abi. Kurtla gireceğim şeye.
Flash'ım var. Benim de flash'ım var. Oo. Kurtla gir Yusuf.
Ya şu silah ne yapıyorsun ançi? Çakacağım tokadı.
Şahin uçtu. Bomba dostum yolda.
Ay körüm. Skye var karşıda da.
Ben kör ettim, pardon. <laughs> Ben attım. <laughs> Bro Kaan, Emre. Bütün isimleri karıştırdım.
Phoenix gelirse sarsıyorum orayı. Phoenix.
Solunda. Oo.
Oy bro, o adam tek atar. Long'a geç Emre.
Kanka şey bakıyorum ben City'ye. Helal oğlum.
Hadi Naş.
City var.
Bir düşman kaldı.
Last City.
Hello.
Helal. Kaan ne çek? Ne çek?
Adamları görüyorsunuz arkadaşlar nasıl şey oluyor. Çekin abi, bak anladınız mı olayı? Double door infosunu alacağım. İki kişi de long gitsin ama.
Abi, en son gördüm ben ama adam diyorsun.
Mid de açılabilir. Kanka yok, arkadaki adamı kör etmeye çalıştım. İlk şu window'u mid açılanı bir kör edeceğim ben.
Şahin uçtu.
Kanka öldüm ben.
Ben yanlışlıkla silahımı sattım ya.
Şahin uçtu.
Şahin'e bak lan sen.
Kör oldu.
Mid'de kanka. Backside'da. Arka açılabilir. Helal oğlum. Arkaya baksana Ahmet. Arkadan koru beni Ahmet.
Tamam bakıyorum, koruyorum.
Bekleyin. Q soluyorum.
Geri geri.
Oğlum beklesenize info. Oğlum ısıracaktım onu Kaan bak. Arrrr.
Adam
Canı az olan gelsin. Canı az olan gelsin gelsin gelsin.
Yerinde.
Hop bak.
Bir düşman kaldı.
Gördün mü canı Faruk?
Şahin uçtu.
Bak şimdi. <laughs> Hepiniz kör kanka.
Konuşmasına bak lan. Çok değişik bir konuşma şeyi var.
Aynen.
Şahin çıkıyor.
Şahin çıkıyor. Ananı avradını. Korktun mu zannettin birader?
Last nerede? Yok.
Tertemiz.
Burada kanka altıma sıçtım. Gel Ahmet bak, cana bak, cana bak Ahmet.
Hadi hep beraber.
Of oğlum ne hızlı dolduruyor lan. Bekle.
buraya geldi.
Gelin herkes gelsin. Gelin gelin buraya gelin.
Gel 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 gel.
Bak aynı anda hepin ikiniz de uğraşamam.
Bas abi, bas abi, ver olayı.
Zıbam.
Cana bak, cana bak, cana bak, cana bak.
Kanka bekle. Mid açıldı, mid yardım.
Double door bakıyorum.
Arka double door.
Oha hepsi orada.
Kanka mid açıldı.
Kanka. Aa, sağda yakın.
Double door hiç yok. 40 vurdum. Helal oğluma.
Abi.
Baki ultim var. Ay Kaan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ahmet.
Kanka C açıldı.
Bütün isimleri saydım ananı. Arkada var.
Bir tane short var abi.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Last info, last info.
Can bas kendine.
Mid olması lazım kanka.
Last info. Aha.
Ha solda.
Helal lan sana.
Hadi bakayım.
Helal lan sana.
Çıldırdı lan bir hiç.
Ahmet şimdi sen ünlü oldun kanka.
Double girebilir.
Kanka ulti atıyorum. Bak ulti atıyorum, giriyoruz. Infoya göre tamam hadi.
Çekilin yolumdan.
Mid açıldı.
Kanka orada ben nasıl öldüm? Aynen orada Kaan. Arkan Kaan.
Aa.
Kaan.
Kur'an çarptı alevi şey sandım ya.
Bunu da çektim kanka. <laughs>
Şahin uçtu.
Öldü kanka. Kurdu salıyorum. Double door tarafındayım. Sağ arkası kanka sanırım.
Oo öldü.
Işırdım. Side arkası. Side arkası. Bekle bekle. Emre.
Şahin uçtu.
Sağda sağda.
Kanka bir tanesi burada.
Pardon pardon. O da kör oldu.
Şahin uçtu. Şahin yok edildi. Taşıyıcımız düştü.
Ahmet bekle. Side arkası Emre.
Av başladı.
Abi ben adam vuramıyorum, kafayı yiyeceğim ya.
Bana bakacaklar Ahmet orada. Bak orada dur.
Bir düşman kaldı.
Helal, double door'da diğersi. Canım moz. Sana buradan şu sağa geç, sağa geç, cam basacağım.
Hadi hep beraber.
Önden ben gideceğim.
Şey yapalım mı?
Önden ben.
Bir de var.
Ultisi gitsin bekle.
Oynayabiliriz belki.
Ultisi gitsin. Arkana bak. Arkana bak. Heh. Ultisi bitsin oynayacağız. Bekle gösterme daha. Önden ben gideceğim aga.
Flash'ım var 3 bekle.
At. İlkinde girmeyeceğiz. İlkinde girmeyeceğiz. Bekle bir daha. Side arkasına da at sonra.
Tamam backside'a da bir tane sallıyorum.
Sağa yakın. Helal oğlum olan. Nice straight.
Şahin uçtu.
Vurdum flash'ı.
Vurdum kanka. Adam adam.
Dur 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 dur. Ben buradan bir ulti bas.
Bekle kanka bekle bekle. Bas bas bas.
Şahin uçtu.
Oğlum kanka nerede duruyor ya? Tam şeyde.
Bekleyin, yavaş oyna yavaş oyna.
Backside backside.
Arabamla arabamla bekle.
Can lazım.
Arka arka.
İki backside, iki backside kanka.
Döndürelim mi?
Döndüreceğiz.
Can lazım.
Görün ben.
Oo hepsi geldi.
Geri yalan. Ara ve
Ya ne oluyor arkadaşlar?
Kanka gördün mü az önce ne olduğunu?
Dön, gösterme kan.
Flash açan çık. Bir. Çık.
Helal.
Daha gösterme.
Öldü lan öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha Phoenix 191.
Bir düşman kaldı.
Ha.
Info.
Last AWP galiba.
Solda soldaydı. AP değil ulti basıyor. Tamam. Bak zaten yakın.
Salak.
Dönme bence.
Evet.
Son 30 saniye.
Hadi lan size. Helal lan. Sağa bakmadım.
Şahin uçtu.
Sağ yok.
Kanka adam. Oo.
Tamam sen aptal bir
Şahin uçtu. Biri gitti. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kanka ben de silah olsa alacağız ha. Ahmet Kurt'la oynayacağım.
Aldı mı?
Kör o adam.
Sola.
Side arkası. Side arkası.
Bir attı.
Heaven, heaven, heaven.
Longa attı.
Temizlendi.
Long 2, long 2, long 2.
Heaven'a göstermeyin. Heaven var Kaan. Heaven var Kaan.
Aynen.
Emre short geldi, long var.
Longa bakıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kanka ya. Kanka ya.
Nereden var?
Çeviremiyorum zaten ben geri. Al işte elini kolunu sallayarak çıkıyor hala. Ya.
Ekoyuz kanka.
Mid açıldı, mid açıldı.
Ananı 2 saat vuramadım.
Evet <laughs> bunlar video gözüktü.
Evet. Emre sen C'ye geçecektin kanka. Emre.
Kardeşim sağır ya. Var var kan, bekle sarçam, bekle sarçam, bekle sarçam.
Helal oğluma.
Sars.
Faruk retake'e bırak, can basarım.
Oynayalım, oynayalım.
Arkadan da gelmiş abi. Her yerden gelmişler.
Aa, adam T'de.
Şahin uçtu.
Ahmet yardım et.
Kanka short var, yedim ben öyle.
Mevta.
Kaan arkam var.
Kaan can basarım sana. Kanka. Faruk onu öldü.
Yok yok.
Bir düşman kaldı. Temizlendi.
Last'ta double door girmişten.
Tek tabanca.
Nice oğluma.
Kör oldu.
Window var.
C var.
Window var Kaan.
Emre dur orayı vuracağım. İzle şimdi.
Şahin uçtu.
Emre sola geçti.
Window hala var. Window'u ısıracağım kanka.
Al oğlum.
Helal. Silah var mıydı onun?
Şerif.
Var mı Yusuf?
Yok kanka, geri çıkmış.
Var bir tane.
Bir düşman kaldı.
Helal be. Helal be. Neyiz oğlum biz ya?
İyileşsin ekibi.
İyileşsin ekibim. Ekibimiz iyileşmesi önemli arkadaşlar.
Şahin uçtu.
Çık Yusuf.
Ulti açtı.
Bekle.
C var.
C girdi kanka.
Paralandı. Şahin.
Oğlum.
Bu ne lan?
Bu kim lan? Ödüm koptu.
B, C tarafı, B tarafı var Kaan.
Spike yerleştirildi.
B içindeydi adam.
Ayakta kalan son oyuncu. Uyusun da büyüsün. Ara ve
Abiler atılacak.
Ananı avradın. 120 vurdum adama da ya.
Spike.
Bomba T'de. T'ye dön, T'ye, T'ye.
Ananı satayım, bıçağı çektim. T'de Ahmet T'ye dön çabuk kanka. Ahmet'e Baki Kaan'a yardım. Aa Emre'ye ya. Çok kişisiniz kanka.
Ne oluyor oğlum? Kanka.
Yanarak öldü. Double door girdi ultiyle.
Paralandı.
Var var, double door içi var.
Oo, biraz da içeri doğru alsana.
Var, kutunun oradaydı Kaan. Kutu var ya solda, oradaydı.
Şundan attı.
Devirdim.
Canaz olan var mı?
Kanka 52 ya, nasıl vuramam?
Neredeydi?
Double door geçti. C'ye doğru geçti. Ha. Phoenix de oradaydı ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kanka sen ne alaka orada ya? Nice Eko. Tamam. Faruk geri çık, geri çık, can basarım. Double door önü var. Kan önün. Ahmet önün.
Tamam. Bekliyorum. Smoke bitecek, vuracağım.
Ben açıldım bir tık.
Spike'ı düşürdüm.
Side'da biri, side'da. Side'da biri vardı.
Bomba bende.
Ya long'da ya site'da.
Bomba bende. Bomba.
Bir düşman kaldı.
Emre al, al sana long kanks. Tamam gel. Gel Faruk, can basayım. Can bastım kanks. Göster Faruk, ardından ben gösteriyorum. Solda mı? Helal oğlum ha.
Mal.
Kanka işte.
Şahin yok edildi.
Var mid.
Emre double door please man.
Kaan bekle Kaan.
Oha kanka nasıl yedim ki?
Sağda kanka.
Kendimi yıllıyorum. Tamam. A giriyor, A giriyor, A giriyor.
Sağda var midde. Midde sağda var. Midde de lurk oynuyor adam.
Helal oğlum. Helal oğlum.
Kanka orada short'ta.
Yat aşağı. Can basıyorum.
Oo ne güzel oh. Oh.
Bir düşman kaldı.
Info.
C
Gel kanka. Beraber. Gel gel. Gel. Önden git Emre. <laughs> Ya mamını koyayım git. <laughs> Kaan bekle, geri git. Geri dur Emre. Kaan.
Burada.
Koşun üstüne koşun kanka. Sağda. Helal lan Emre. Helal Emre. Arkadaşlar Emre'ye aşağıdan like atın abi Emre için.
ölecek Kaan, tut onu.
Ya şimdi Emre bu ne yaptı sana? Kaşındı kanka. <laughs> Gel lan buraya. <laughs> Can basıyorum Ahmet sana.
Basamıyor.
Heaven'a bir tane sağda yakın, bir tane short'ta.
Kanka gözükmüyordun smoke'tan ondan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan Ahmet smoke'un dışındayın, ondan basamadım kanka.
Ha, o yüzden basılmıyor.
Arkada bastı, arkada aynen.
Salağa baksana.
<laughs> Lan smoke'un dışındaymışsın Ahmet, ondan basamadık. Faruk gösterme oradan da kanka.
Oo ne? Yalana baksana.
Helal Faruk.
Raze window'daydı short'ta.
Isırdım onu kanka.
Aa.
Koş koş. Oo
Ayakta kalan son
Pushlamış, 100 vurdum Reis'e.
ikisi A. Dur gitme gitme gitme.
Dur.
tek tabanca.
Gitme gitme.
Şeyliymiş. Orman meyvesi galiba.
Smoke geldi buraya. Yapıştı.
B'den sızabilir adam bu arada.
Emre vur biraz.
Aa, C long.
Ahmet.
Ahmet retake'e sal. Retake'e salın bak. Ultim var.
Ben değil.
Helal.
Neyse.
Helal lan.
Helal oğlum. Emre 5 oldun ha. Helalim var kardeşim. B'ye girdi lan.
Şahin uçtu.
Bir düşman kaldı.
Adam sağa geçmiş.
Birini buldum.
Aa, adam orada bulduğu yerde.
İyileştir ekibi.
Ya.
Nice oğluma.
Şahin uçtu.
Aha C var. Bir tane spray bastı. Jet geldi.
Mid'de.
Emre double C'ye gösterme.
Mid'e dön Faruk. Mid'e dön Faruk. B'ye dön.
Bakıyor Ahmet. Burada da var Ahmet.
Şahin uç. Şahin yok edildi.
Bu Reis'e bana vurmuş oldu.
Bir düşman kaldı.
O da side içindeydi lan en son. Üstü attı kan üstünde.
Ne lan ananın. Oğlum adam saydı.
Helal oğluma.
Şey yapıyorum ben.
Şahin uçtu.
Kanka 2 mid al. <laughs>
A heaven olabilir.
Back.
B kurdu.
A B plant var.
B kurdu ya, B kurdu.
Gitti ne yap? Double door mu var?
Double door var.
Mid'deyim şu an ben.
İndi.
Nice. Bir tane double door vardı.
Ayakta kalan son oyun.
Reyna.
Ananı döndüm direkt ona da şey oldu, olmadı.
Uçtu.
Zaten bot 7 vurmuş.
Şahin yok edildi.
A'da bir ses duydum.
6'da.
Dash attım mid'de.
İzci yok edildi. Şahin uçtu.
Kanka saldım C'yi.
Kör oldu.
Oha kanka nasıl?
Şahin uçtu.
Duvardan vurdu ya.
Kör oldu.
A1 vardı. Giriyor mu be?
Double door mu girdi?
Evet.
B. Büyük ihtimal B olabilir.
Tamam.
A'da da bir kişi vardı.
Kanka double door girdi.
İki daha.
Tamam girdiler beyler.
Beraber.
Bir düşman kaldı.
Helal plant'te.
B kurdu.
Spike yerleştirildi.
Kanka 50 vurdum.
Double door giriyorum.
Bekle.
Al onu.
Bekle.
Ayakta kalan son oyun.
Kanka low HP 40.
Dikkat dikkat.
40'ta ben vurdum. Öldüm.
Tek tabanca.
Ananı
Saldıranlar kazandı.
Ya kanka ya nasıl veriyoruz oğlum ya? Kanka bir de longa kurdu sanıyorum ha Spike'ı. Adama odaklandım. <laughs> Ya abi nasıl alamadık ya? Abi evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.